<laughs>
Ne var kız?
Ne yaptığınızı zannediyorsunuz siz? Lütfen iner misiniz oradan beyefendi?
Pardon hanımefendi, kusura bakmayın.
Burası bir hastane. Hareketlerinize dikkat etmeniz gerek.
Haklısınız, kusura bakmayın.
Birazcık medeni olun yahu. Bu ne böyle? Olacak iş mi?
Lan tamam amına koyayım, özür diledik ya işte, uzatmasana hanımefendi.
Aa, terbiyesiz.
Ben bu tiplere var ya ayar oluyorum birader. Özür diliyorsun anlamıyor. Sert yapınca da terbiyesiz oluyorsun.
Ya boş ver, uğraşma şu gıcıkla. Onun derdi benimle.
Hayırdır?
Sabah geldi bana yavşadı. Yüz vermeyince de delirdi. Pisliğin teki ya. Gıcık. Bak bu da iyiymiş ha. Ha?
Oo harbiden taş. Yalnız yanındaki de bombaymış moruk.
Tamam ya, o da seninki işte. Beraber takılırız aptal çocuk.
Bak şurada etiketlemiş kızı. Aç bakayım onu. Ha. Ne diyor? Yanlış yapıyorsam doğrusunu beğenmediğim içindir. Oo gerizekalı severim. Bunu iyice büyütelim.